Türkiye Büyükler, Gençler, Yıldızlar ve Minikler Kickboks Şampiyonası açılış seremonisinin açılış konuşmasını yapan Türkiye Kickboks Federasyonu Başkanı Salim Kayıcı, şampiyonaya verdikleri desteklerden dolayı Kocaeli Valisi Seddar Yavuz ve Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'a teşekkür etti.
Biz bu Kocaeli'yi o kadar çok sevdik ki valimiz spordan, sporu seven bir valimiz var. Belediye başkanımız eski bir kickboksçu, kendisiyle gurur duyuyoruz. Kendisi yok ama kalbimizde Tahir Bey, kendisinin selamlarını zaten bize devamlı sunmuştur. Kendilerine göstermiş oldukları destekten dolayı çok teşekkür etmek istiyoruz. Hakikaten biz gerek Türkiye Kickboks Federasyonu olarak, gerek Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığımız başta olmak kaydıyla, bütün personelimiz olmak kaydıyla, aynı zamanda Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz olmak şartıyla hep birlikte kurumlar arası bir çalışma yaptık. Ve bu çalışma çok iyi bir şekilde başarıyla sonuçlandı. Allah'ın izni ve iradesiyle bunu zaten görüyoruz. Tabii biraz evvel de arkadaşımızın da söylemiş olduğu gibi bu şampiyona bizler için çok önemli bir şampiyona. Çünkü bu şampiyonadan sonra Dünya Gençler Kickboks Şampiyonası'na gidecek olan milli takım ile Büyükler Avrupa Şampiyonası'na gidecek milli takımımızın son kriter müsabakası, belirleme kriter müsabakası. Bu da inşallah vatanımıza, milletimize hayırlara vesile olur diyoruz. Ben tekrar burada emektar olan, cefakar olan antrenör arkadaşlarımızın da yirmi bir Haziran Antrenör Günü'nü kutluyorum burada. İnşallah çok daha büyük şampiyonlar da yetiştirir. Bizim biraz evvel abimiz, hocamız, Aşkın hocamız beraber kickboks yaptık. Herkesin de, bütün çocuklarımızın da, gençlerimizin de Aşkın Hoca'yı örnek alması gerektiğine inanıyorum. Ki bir gün herkes kickboks yapacak diyoruz. Kickboksla devamlı surette büyümekte. Ben burada bizlere hep destek veren, başta Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Muhammed, Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na teşekkür ediyorum. Teşekkürlerimi bir borç biliyorum. İyi ki varlar diyorum. Allah eksiklerini göstermesin. Ayrıca yine Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımızın katkılarıyla ev sahipliğinde Spor Dairesi Başkanlığımızın ve aynı zamanda Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün katkılarıyla, tabi başta belediye başkanımız olmak kaydıyla otuz Temmuz'da Allah nasip ederse inşallah biraz evvel Çırpınırdı Karadeniz'i söyledik ve Türk Dünyası Profesyonel Kickboks Gala Gecesi'ni bu salonda Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın ev sahipliğinde yapıyoruz. Kocaeli'mize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.